Milli teknoloji hamlesi kapsamında yerli imkanlarla geliştirilen ve Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma, agresif tırmanış ve manevra testini başarıyla tamamladı. Baykar Teknoloji Lider Selçuk Bayraktar, test anlarına ilişkin görüntüleri NSosyal'de paylaştı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabından Bayraktar Kızılelma ile ilgili yeni paylaşımda bulundu. Yapılan paylaşımda, Kızılelma'nın agresif tırmanış ve manevra testi yaptığı anlara ilişkin görüntülere yer verildi. Kızılelma PT-4, jet motorunun art yakıcı sistemiyle gerçekleştirilen agresif tırmanış ve manevra testini başarıyla tamamladı. Paylaşılan videoda, Kızılelma'nın gökyüzünde süzülüşü ve zorlu manevralarına da yer verildi. Başarıyla tamamlanan test sayesinde, Kızılelma'nın yüksek manevra kabiliyeti sayesinde hava-hava muharebelerinde de aktif olarak rol alabileceği de kanıtlanmış oldu. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.